Hoşça kalın canım. Olaylara karışmayın.
Salih. Neden lan? Neden oğlum?
Öyle olması icap etti. Kardeş. Hadi. Allah kurtarsın canım. Burada kalsın Kemal. Neticede yabancı değilsin.
4 gün önce bir haber aldım. Armutlu cezaevinde. Bir adam varmış. İdris Koçovalı'yı ben öldürdüm diye övünüyormuş. Koğuşa ağa olmuş. Ben öldürdüm. Kalbinden vurdum. Kucağımda öldü. Acıdan toprağa avuçluyordu diyormuş.
Abim. Çok özledim abim.
Geç otur.
Sen de beni özledin mi abim?
Ha Medet'e çok özledim. Hasretinden geceleri uyku girmiyor gözüme.
Benim de abim.
Uzatma Medet. Uzatma. Beni iyi dinle. İşim var seninle.
Emret abim.
Ne demiş?
Öküz öldü, ortaklık bitti.
Lan oğlum sen Salih misin, Saadettin misin, nesin? Sen beni delirteceksin lan! Oğlum bak ben buradan çıkacağım, sen de bana yardım edeceksin. Yoksa yemin ediyorum sana öyle bir ilişirim ki adını sanını unutursun bak.
Anladık. Ocağımıza düşmüşsün. Yardım edeceğiz. O kadar da hukukumuz olsun değil mi? Cumali Bey. Abi.
Havalandırma.
Beni müdüre götür.
Niyeymiş?
Bir ihbarda bulunacağım. Sana bir haberim var. Eğer söylersem Koçovalılarla aramızda husumet çıkacak. Burada daha fazla kalamam. Yok söylemezsem o zaman da senin dertsiz başına dert açılacak.
Ne istiyorsun?
Koğuşlarda bir kaçak var. Ben sana kim olduğunu söyleyeceğim. Sen de beni Armutlu cezaevine göndereceksin.
Oo, Salih Koçovalı. Sen gelmeden namın geldi. Armutlu cezaevine hoş geldin.
Vartolu Saadettin Bey diyeceksiniz.